Ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Şehadet bize bir son değil, başlangıçtır. İşte Şüheda bahçesinin gülleri. Malcolm X, Şeyh Şamil, Şeyh Said, Şeyh Esat Erbilli, İskilipli Atıf Hoca, Molla Zeki, Molla Gıyasettin Varlak, Şamil Basayev, Hattab, Hasan Elbenna, Seyyid Kutup, Cevher Dudayev, Abbas Musavi, İmad Muniye ve diğer tüm yiğitler.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Ey şehidin dava İslam, cahil nizanın kinehın. Ey kulilkin dara Kur'an, temmizgina fekinehın. Ev dünya hayır şu tarih, muhtacı fecrek sadıkın. Beşek ve dünya tarih, fecr u roja rastînehın. Ev dünya hayır şu tarih, muhtacı fecrek sadıkın.
Bêşek divê dünya tarî fecr û roja rastî nebin.
Güvenme kendine ben oldum diye, pişenler hamım der bir düşün niye. Tövbe lazım ettiğimiz tövbeye, bir tövbeyle bu iş bitmez kurbanım.
Adınla büyü bebeğim, adı şehadet, adı şehadet. Yolunda yürü bebeğim, yolun şehadet, yolun şehadet.
Ey yüzünü ay ışığı çizmiş çocuk, alnı başlanmamış bir defter, bakışları bembeyaz bir gökyüzü olan. Bir gün elin kalem tutunca yazacaksın yazını, toz duman içinde. Karanlık kadınları, sevgisizlikten üşüyen anneleri, kanserli bir serçenin yavaş yavaş tükenişini, daha kirletilmemiş sözcükler, düzgün olmayan kelimeler, çocukların mahzunluğunu balkonlarda, acıdan damıtılan güneşleri. Bilirim, bilirim, ölümler hep sana kalır, hep yorgun akan anne kucaklarını, esirgenmiş düşleri yazacaksın. Burada güneşin hep uykulara doğduğunu yazacaksın.
Şubat ayı şehadet ayı olarak her sene dünyanın çeşitli coğrafyalarında, özellikle son zamanlarda Türkiye'de Şubat ayı şehadet ayıyla alakalı bir farkındalık oluşturmak için etkinlikler düzenleniyor. Biz de üniversitede Şubat ayının bu şekilde ihya edilmesi için etkinlik düzenlemek istedik. Allah hamdolsun etkinliğimiz de güzel geçti. Şiir ve ezgi dinletisi şeklinde yaptık etkinliğimizi. Katılım iyiydi. Gelen bütün kardeşlerden Allah razı olsun. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan.